Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir modelle sizlerle birlikteyim. Modelim kum boncuklu, harika bir model. Dilerseniz modelime geçelim. Modelime kaldığım yerden başlıyorum. Bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. İki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya battım. 1, 2, üçlü bir trabzan yaptım. 4 tane boncuk aldım, kapatıyorum. Trabzana battım. Bir sık iğne, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dibine battım. Bir zincir çektim. Tekrar bir örümcek kapattım, çeviriyorum. Dörtlü boncuğun arasına battım, kapattım. Tekrar çevirdim. 2 zincir çektim. Bir sık iğne battım. 2 zincir, örümceğin arasına battım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yanındaki kutuya battım, kapattım. Tekrar bir zincir çektim, bir örümcek kapattım. İkinciyi gösteriyorum. İki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya battım. Üçlü bir trabzan. 4 boncuk aldım, kapattım. Trabzana sık iğne dolduruyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar dibine battım. Bir örümcek kapattım.
Çevirdim. Dörtlü boncuğun arasına battım, kapattım, yine çevirdim. 2 zincir çektim. Battım 1. 2 zincir çektim. Örümceğin arasına battım 2 3 4 5 6 7 8. Tekrar dibine battım. Modelimizi tamamladık. Modelimizin son hali bu şekilde hanımlar. Gayet de güzel bir model. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.